Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem göze hem mideye hitap eden leziz bir poğaça tarifi hazırladım. Bunun için bize gerekli olan malzemeler: 1 adet yumurta, 1-1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı maya, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Bunun için ilk önce su, maya ve şekeri uygun bir kaba alarak mayanın aktifleşmesini bekliyoruz. Bu şekilde karıştırarak bir 5 dakika bekletmemiz yeterli oluyor. Aktifleşen karışımımızın içerisine diğer malzemeleri ekleyerek hamurumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Unu eklemeye başlıyoruz ve çırpıcıyla karıştırmaya devam ediyoruz. Hamurumuzun yumuşak kıvamlı olması gerekiyor. Bunun için unu kontrollü eklememiz gerekiyor. Bu şekilde hazır olan hamurumuzun üzerine bir streçle veya bir bezle örterek 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz. Öte yandan iç harcımızı hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için 1 kilo kadar kıymayı biraz sıvı yağ koyduğum tavama aldım ve kavurmaya başladım. Soğan, 3 büyük boy soğan kullandım ve soğanlarımı küp şeklinde, yemeklik şeklinde doğruyorum. Ve iyice suyunu çeken kıymanın üzerine soğanlarımı da ekliyorum. Baharatlar paprika, kırmızı toz biber ve karabiber kullandım. Siz dilediğiniz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Hamurumuz hazır oldu. Çok güzel yumuşak kıvamlı bir hamur elde edildi. Bu şekilde bezelere ayırıyoruz.
Hamurumuzun üzeri için, poğaçalarımızın üzeri için pekmezli su hazırladım. 1-2 kaşık kadar pekmezin üzerine biraz su ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Bir bardak kadar susamı da tavada kavurarak hazırlıyoruz. Hazırladığımız poğaçayı ilk önce pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş susama batırarak hazır hale getiriyoruz. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Görüntüsü asla pastanelerdeki poğaçaları aratmıyor. Üzerine kesici bir aletle çok derin olmayacak şekilde kesikler atıyoruz. Ve önceden ısıttığımız 180 derece fırına veriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok şık bir görüntüsü oldu. Asla ev yapımına benzemiyor. Yumuşacık oldular. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Bunun için de abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.